yirmi dakika ilk vizama gireceğim. Bu yüzden biraz heyecanlıyım. Ve biraz korkuyorum çünkü konular çok zordu. Bakalım nasıl geçecek. Selam dostlar. Bugün günlerden yirmi bir Kasım. Yani resmi vize haftasının başlangıcı. Cumartesi günde vizem vardı benim. Mat bir. O vize biraz zorladı. Bakalım diğerlerine kısmet. Bugün de saat ikide Türkçe, üçte de tarih sınavım var. Onlar daha basit diye duyduğumuz sınavlar oldu. Umarım öyledir. Matematikten sonra biraz bir sarsıldım. Olsun. Diğerlerine bakacağız artık. Aynı zamanda bugün benim son on dokuz yaş günüm. on dokuzuncu yaşımdaki son günüm. Yani yarın doğum günüm. O yüzden vize haftasıyla doğum günümün çakışması biraz beni üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Artık vize haftasından sonra kutlayacağız diye kararlaştırdık. Bu hafta birlikte Y T Ü'de vize haftası nasıl geçiyor buna bakacağız hep birlikte. Evet. Biraz yoğun bir programım var. sekiz dersim var. Bu yüzden sekiz sınav demek oluyor. Hepsi yedi günde. Perşembe günü hiç sınavım yok. Onun dışında cuma iki tane sınavım var. Diğer günlerde de birer tane. Bugün de bir geçince yarın mühendislik matematiği var. O biraz korkutuyor. Akşam bu ürünle biraz cebelleştik. Biraz öğrenmeye çalıştım onu. Şu an aramız biraz daha iyi. Bakalım neler yapacağız, ne yapacağız. Ama hazırlığı çok özledim şimdiden. <laughs> Geçen sene çok rahat, hiç ders derdimiz yoktu. Bu sene biraz kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Başa gelen çekiliyor, bir şekilde halledeceğimize inanıyorum ben. Burada bugün tişört giymeyi düşünüyorum. Çünkü hava bayağı sıcak duruyor. Sadece biraz rüzgarlı. Üstüme de bir hırka falan alacağım. Bu şekilde şimdi gidelim. Vizelerimize girelim. Türkçe ve tarihte bakalım neler yapacağız. Onları görelim. Sonrasında görüşürüz diye düşünüyorum.
Söndü. Yine söndü.
Orada yak. Arkası dönük zaten. Bize bakıyor.
Ya ağlayacağım gerçekten. Söylesene ya.
Yani o kadar ağzım yok. <laughs> İyi ki doğdun.
Selam dostlar. Günaydın. Bugün doğum günüm. Ve ben saat dokuz buçukta bizim fakültedeyim. Çünkü on buçukta sınavım var. Ve akşam doğum günümden kaynaklı pek çalışamadım. Ve bir saat erken gelip son tekrar yapayım dedim. on buçukta sınavım var. on ikiye kadar onunla uğraşacağım. Yani bugün sınav olması, en çok korktuğum sınavlardan biri olması hoş olmadı. Ama olsun, modumuzu düşürmüyoruz. Akşam çok tatlı şeylerle karşılaştım. Azabına şarkı yazmış.
Yeah. Yemyeşil gözler, Krispy Kreme donutlar.
<laughs> Hem de Seven Rings beat'iyle. İsmi Tolga Things. O yüzden Ben mutluyum. Bugün Loop'ta full onu dinliyorum.
Gezerler bizle.
Eğer telif işlerini ayarlayabilirsem.
Kameralar bol bol flash fotoğraflar. Tolga hakkında çok güzel şey var.
İnanılmaz bir şey. Teşekkür ediyorum buradan tekrar. Mesajlar, ses kayıtları, videolar falan akşam bayağı şımardı. O yüzden mutlu hissediyorum bugün. Güzel hissediyorum. yirmi yaşında oldum. Bu beni biraz üzüyor. Artık onlu yaşlarım yani. Ergenlik dönemim resmi olarak kapandı. O yüzden biraz mutsuzum. Ben seviyordum onlu yaşlarda olmayı. Büyümek hiçbir zaman beni mutlu etmedi zaten. Öyle. Biraz ders çalışayım. Sınavıma bir kırk beş dakika bir şey kaldı. Sonrasında tekrardan görüşürüz.
Ben bir hikaye daha anlatacağım. <laughs> Videoda daha çok olmak için çekiyorum. <laughs> Şeydi.
Beni mi çekiyorsun?
Evet, seni çekiyorum.
İnanılmaz.
Kendim de çekeceğim birazdan. Neyse, bence mesela kimya
Tamam.
Senin bir şey söyleyeceğim. Sen bunu bir şeyde de böyle yaptı.
mühendisleri de.
Ee, bir tane videoda arka kamera ön kameraya çevirmiyor mesela son videoda. Full kendisi konuşuyor.
<laughs> Yani kameraman benim.
Şimdi ön kamerayı çeviremem diyor.
Aynen öyle.
İyi ki doğdun Tolga.
Dun Tolga. İyi ki doğdun Tolga.
Doğdun Tolga.
<laughs> Çok iyi yapmadık mı?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. En güzel şeyler beklenmedik anlarda gelir. Dilek tut, üç tane çıkıyor mum var.
Evet. Üç tane
Bak Caner. Ben
Aşkım bu Berda.
Hayır, bu daha kısa.
Bu daha kısa
Arkadaşlar bunun
Tamam pardon.
monitör müsün?
tartışması yapmayın.
Bu Caner, bu ben, bu Verda.
Durun tutuyorum.
Bana bir de mavi renk olması.
Öyle denk geldi.
Monitörlerini kırabilirdin isteseydin.
Öyle denk geldi Caner. İstersen mi?
Hadi dilek dile.
Nice mutlu senelere.
Dua ediyor.
<laughs> Aa, ben alkışlayamıyorum tabii.
Gel sarılalım ya.
Evet, sarılalım.
Hiç beklemiyordum bu arada.
Şimdi çok iyi yaptık. Biz kamerayı çıkarınca da çok iyi çıkardım. Tam benim yapım. <laughs> Evet, zaten ben üniversite, bunu anlatayım. Üniversiteye daha hiç geçmeden önce Instagram'dan Tolga'yla takipleşince şey demiştim.
Ben de takip etmiştim.
Oha bu çok... Ben zaten o zamanlar Caner'le Tolga arkadaştı.
O kadar influencer'dın ki.
O zamanlar Caner'le Tolga arkadaştı ve ben onların arkadaş olduğunu bilmiyordum. Sonra bir anda Caner şey demişti işte. Tolga bizim sınıfta, ben bizi mutlaka tanıştır demiştim. O çok iyi fotoğraflar çekiyor falan <laughs> demişti.
Evet, bana da göstermiş. Bak bu çocuk çok güzel fotoğraf çekiyor demiştim.
O zaman seninle tanışmamıştık falan. Evet, evet benim aklımda kalmıştı Instagram'ınla.
Gerçekten mi?
Instagram'da.
Ben de
Sen söylemiştin ilk tanıştığımızda.
Aynen öyle.
Sonra ben dedim ki ben seni hatırlamıyorum.
Salak, biz tanışmadık zaten. Ha, Instagram'da atın.
Gideyim çatal getireyim.
Benim postum yoktu o zamanlar.
ben de şey anlatmak istiyorum. Ee, Tolga'yı ilk ne zaman takip ettiğimi, okul açılacak. Böyle şey takipleşiyor etkin, takipleşme etkinliği tarzında bir şey vardı.
Nereye çekiyorsun?
Biz de öyle.
<laughs> Ben ne zaman tanışımı düşünürken daldım.
Takipleşme <laughs> Takipleşme etkinliği tarzında bir şey vardı. Orayı takip etmiştim. Ben de takip etmiştim. Herkes takip etmişti. Ben oradan böyle random geziyordum böyle. Hangi kimin Instagram profili iyiyse onu takip edecektim böyle. Tolga'nın profili o kadar iyiydi ki arkadaşlar.
Can bana aç artık.
Alttan şeyi yazabilirim. Ee, yazama, yazabilirim. <laughs> Yazabilirsiniz. Yazabilirsin Tolga.
Linkini bırakabiliriz.
Arkadaşlar kesinlikle kontrol etmeniz lazım Instagram sayfasını. O kadar güzel ki.
Gerçekten yani tamamen böyle oymak şey oymak oymak oynamış mı?
Nasıl koyacağım lan? Çok utanırım ben. Beni övüyorsunuz karşımda.
<laughs> Şey yapalım,
Öyle
Geçtiniz.
editi biz yapalım.
çünkü bugün senin doğum günün.
Bunu siz yapın.
Sonunda bu kanalda <laughs> Tolga'nın övüldüğü o günler.
Beceremem. Evet.
<laughs> Sonunda Tolga'nın gününün olduğu bir gün.
Nihayet Tolga baştan sona video Tolga'nın olacak.
İnanılmaz Tolga, hep kamera karşısında olacaksın ilk kez.
<laughs> O kadar kamera karşısında değil ki şu an.
Şu an değilsin ama.
Hiç alışık değilim. Hiç alışık değilim.
Bu en sevdiğim pastamı Caner öyle söyledi.
Evet.
Bir tek bu pas.
Hatırlaması.
Öyle.
<laughs> Tamam ya.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Kırma.
Pot değil bu.
Çok seviyoruz ve çok
Bir sürü
İnanılmaz.
öpüyoruz.
pasta vardı, ben bunu seçtim.
Ah, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Tolga.
Ben buradayım ha, kameraya söyle.
İyi ki doğdun Tolga. <laughs>
<laughs>
Sen izleyeceksin bunları.
E bunu sene izlediğinde.
Sen sadece kendini çekiyorsun şu an, Tolga'yı çekmiyorsun.
Zaten.
Çok kötü bir kamera var.
Oo!
<laughs> Tamam.
Tamam.
Hadi şimdi özel.
Bay bay.
Evet.
Arkadaş şu an karanlık olmadı böyle. İki böyle alalım.
Böyle de bir o kadar açık hava yani, inanılmaz.
Her türlü aynı aydınlık.
Zortlattı bize vücudum.
Aa, ben başlatmışım. Neyse. Başlattım artık. Başlatmanın günahı olmaz.
Efendim.
Arkadaşlar Tolga'nın doğum günü kutlamaya gidiyoruz.
Evet.
Öyle gidiyoruz. Matematik sınavından çıktık, tipler kayık.
Kusura bakmayacaksınız artık.
Kusurumuza bakmayın. Bir de ben hastayım öküz gibi.
Çok durmayacağız.
Halimiz berbat.
Halimiz duman arkadaşlar.
Şimdi gidiyoruz. Tolga'yı mutlu etmek istedik.
Evet.
Tolga da bizi bir kere de <laughs> bekliyor. Az artık oynama.
Ama bizi beklemiyor. Ben kendimi o kadar çirkin hissediyorum. Gerçekten ağlayacağım şimdi.
Arkadaşlar kötü bir sınav günü. Yani şöyle, sınavlar iyi geçti.
Vize haftası
Yoğun.
Yağmur bak.
suratsızlığı ve çirkinliğidir. Olur ya böyle.
Evet, bir de böyle her sınav haftası.
Üzerimizde. Bak bakımsız gibi duruyor.
Bakımsız duruyoruz. Öyleyiz aslında.
Aynen öyle. Böyle oluyor genelde. Tipten belli zaten.
Ama <laughs> şu an konu bu değil.
Öyle.
Değil.
<laughs> Let's talk about Tolga diye.
Evet, bugün Tolga'mızın doğum
<laughs> Tolga'cığım.
Tolga, seni çok seviyoruz.
yirmi oldu.
Evet, seni çok seviyoruz.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Gerçekten çok seviyoruz.
Gerçekten çok seviyoruz.
Yerin çok ayrı.
İyi ki arkadaşımızsın.
Evet.
Hissettiriyoruz zaten.
Umarım hissedebiliyorsundur.
Hissediyorsundur.
Seviyor.
Aynen öyle.
Eminim buna.
Biz üç maymun ama güzel.
Ee, aynen öyle. Şimdi yanına gidiyoruz.
Ona bir tatlı alacağız.
Ufak bir sürpriz yapalım dedik.
Evet.
Öyle aklımıza geldi, esti.
Öyle.
İnşallah mutlu olursun. İnşallah bu yaşın sana mükemmelliklerle birlikte gelir.
Evet, artık olgunsun, büyüdün.
Artık
Artık
Artık yirmili
yirmilik
çıtırsın.
yaşlardasın.
çıtırsın, <laughs> aynen öyle. Seni çok seviyoruz.
Eskiden çocuktun. Seni seviyoruz Tolga. Her zaman yanında bizim varlığımızı hisset. Güzelliğinle günlerimizi aydınlattığın için, anılarımıza çok
Evet.
Anılar kattığın için.
güzel, <laughs> çok güzel roller kattığın için çok teşekkür ederiz.
Bizden sakın sıkılma.
Çünkü biz senden asla sıkılmayacağız.
Aynen öyle. Böyle tribal bir şekilde baş belası.
Söz vermiyorum. Evet.
Tatlı
İyi ki varsın.
Hayatın olmaya devam edeceğiz. Daha dibimize sok bizim çünkü.
Mua.
Ya. Ne malsınız ha.
Doğum günün kutlu olsun.
Hadi.
Bugün on beşinci sarılışımız Tolga'yla.
Uzaklara bak sarılırken.
Daha fazla üstüme çekmek istemiyorum.
Ben de hastayımdır o esnada.
Çocuğa çek, çakmağını versin.
O kadar her saat
Ne yapacağız? Yemyeşil gözler, Krispy Kreme donatlar, Starbucks latte'leri gezerler bizde.
Berda bugün ne kadar güzelsin.
Kameralar bol bol flash fotoğraflar.
Bugün ne kadar güzelsin.
Tolga hakkında çok güzel şey var.
Saçların çok güzel. Sağ olun. Tolgacığım, evet seni dinliyoruz. Meyhaneye de gideceğiz ama burada da biraz konuşabilirsin doğum günü hakkında.
Bu vlog vize haftası vloguydu ama unexpected. Bugün bir kutlamalar gerçekleşti. Sabah Zaha'nın şarkısından bahsettim bu arada. Şeyde. Ne o? Videoda.
Hangi video?
Sana bir çatal seni tut.
Onunla oturacağım.
Beğendin mi?
Keşke batırıp verseydim.
<clears throat> Dostlar selam. En son ne zaman ne çektim? Kapı çalıyor. Ee, En son ne çektim ne yaptım bilmiyorum ama aynı haftada hem vizelere hem doğum günüme hem de hastalığıma vakit ayırmaya <laughs> çalıştım. Bu yüzden korkunç bir hafta geçirdim. Çok yorucuydu. Neyse ki yarın son vizem var ve artık bu çile bitiyor. Yarın son olarak fizik bire gireceğim. Umarım artık bitecek bu çile. Umarım güzel geçecek. Artık neyden ne aldığım umurumda değil. Tamamen bitmesi için çabalıyorum. Bu akşam altıda sınavdan çıktım. Koştur koştur eve geldim. Saat şu an sekiz falan. Yemek yiyip direkt dersin başına oturdum. Baya kötü bir haftaydı. Neyse ki şu an hastalığım en azından iyi seviyede. Bir yandan vitaminimi yudumlayarak fizik bir çalışacağım. Biraz zor geçiyor ama geçiyor. En azından yarın bitecek bu çile gözüyle bakıyorum. Öyle küçük bir konuşayım dedim. Zaten sadece böyle oturarak konuştuğum videolardan oluşuyor. Arada doğum günümü falan kutladık. Böyle karman çorman ne olduğu belirsiz bir şey haline <laughs> dönüştü bu videoda ama yapacak bir şey yok. Y T Ü'deki ilk vize haftam öyleydi.
Artık yirmi yaşında biri olarak hayatıma devam ediyorum. O da bir garip. yirmi yaş sendromunu vize haftamda yaşamak hiç istemiyordum. Ama yapacak bir şey yok diyelim.